16 Mayıs 1997.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Yapamam. Yapamam lütfen.
Bu kadar acı yetmedi mi? Daha ne bekliyorsun?
Korkuyorum.
Korkma. Huzur bulmanın tek yolu bu.
Hayır, yapamam.
Bu kadar çektikleri yetmedi mi? Yapabilirsin.
Korkuyorum. Yapamam lütfen.
Hadi atla. Kurtul artık o acıdan. Hemen şimdi. Hadi.
Yapamam. Korkuyorum.
Bu kadar acı yetmedi mi? Daha ne bekliyorsun? Atla. Kurtul artık o acıdan. Hadi hemen. Hadi atlasana.
Rahat mısın? Şimdi kendini rahat bırakmanı istiyorum. Gevşe ve rahatla. Ruhunu ve bedenini yüreğinde hisset. Bırak kafandaki düşünceler uçup gitsin. Masmavi bir gökyüzü ayaklarının altında. Bembeyaz bulutlar. Gevşe, iyice gevşe. Endişelerinden ve düşüncelerinden sıyrıl. Geniş ve güvenli bir merdiven hayal et. 10 basamaklı güvenli bir merdiven. Ve ben ondan geriye doğru birer birer sayarken sen merdivenlerden indiğini düşün. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Daha derine, daha derine. İyi misin?
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Ben böyle olsun istemedim.
Ne görüyorsun?
Bir adam.
Nerede?
Kayalıklarda.
Ne işin var senin orada?
Ben.
Kendine gel, kendine gel. İyi misin? Sakin ol, nefes al. Derin derin nefes al. Kendine gel.
4 gün önce.
Selim. Selim.
Efendim başkomiserim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Dalmışım biraz galiba.
Yüzün bembeyaz olmuş.
Geçer ya, yorgunluktandır.
Tamam, şu cesedi bulan polisle konuş o zaman bakalım.
Üzerinden kimlik çıkmadı. Öleli birkaç gün olmuş. Vücudunda darp izleri var.
Kayalıklara takılmış olabilir.
Öldürdükten sonra denize atmaya çalışmışlar. Ve gördüğünüz gibi becerememişler.
Nöbeti yeni devralmıştık. Kalabalığı görünce merak edip durduk.
Sahiden ölmüş mü?
Herhalde. Adam mosmor olmuş.
Memur bey tam zamanında geldiniz.
Tamam, geri açılın. Hemen merkeze anons geç. Tamam, biraz geride durun.
22 667 merkez. Ölmüş mü? 22 667 merkez. Sonra da siz geldiniz.
Görgü tanıklarının ifadelerini almadınız mı?
Herkesi merkeze topladık. Çevre esnafı da soruşturduk. Onlar da merkezde.